Hangi televizyonun bu?
Erciyes Dağımız Kayseri Büyükşehir Belediye'mizin yatırımlarıyla artık çok şükür uluslararası bir kayak merkezi haline geldi. Bir turizm merkezi haline geldi. Ve dağımızı e, dört mevsim halkımızın hizmetinde, istifadesinde tutmaya çalışıyoruz. E, tabii buraya yapılan yatırımların kahir ekseriyeti özellikle kış turizmi mantıklı e, teleferik, pistler, suni karlama sistemleri gibi e, kışın kış turizmine hitap edecek e, yatırımlar idi. E, zaten Erciyes'te şu anda on sekiz tane mekanik tesisimiz var ve bu mekanik tesislerimiz teleferik, telesiyej, gondol diye tabir ettiğimiz halatlı taşıma sistemleri kış boyu misafirlerimizin e, hizmetinde. E, iki adet gondolumuzu biz yazında e, Erciyes'e herhangi bir maksatla gelen misafirlerimizin kullanımları için açık tutuyoruz. E, alt istasyonlardan e, gondollara binen misafirlerimiz üst istasyonlara çıkarak hem Erciyes'in emsalsiz havasını teneffüs ediyorlar, hem keyifli bir zaman geçiriyorlar, hem de bizim e, iki bin altı yüz elli metredeki, iki bin dört yüz metredeki harika bir manzaraya sahip, çok yüksek e, hizmet kalitesine sahip e, yeme içme mekanlarımızda çay içiyorlar, kahve içiyorlar, yemek yiyorlar. Orada sosyalleşiyorlar ve zamanlarını değerlendiriyorlar. E, her e, yazda Erciyes gondollarına çok yoğun talep oluyor. Özellikle yaz ortasından itibaren gurbetçilerimizin bölgeye akımıyla e, Erciyes'in gondolları hemen hemen hiç fire vermeden sürekli olarak çalışıyor ve akşam geç saatlere kadar misafirlerimize Erciyes Dağı'nda keyifli zaman geçirmeleri için imkan oluşturmuş oluyoruz.
Merhaba, ismim Başak Başaran. Güzel bir hava var. Ee, aşağıda biraz merkezde sıcak vardı açıkçası. Terliyorduk ama buraya gelince güzel, rahat, ferah bir hava var. Ee, beğendik. Misafirlerimiz de beğendi. Pişman olmadık getirdiğimize. Kayseri'yi gezdirmeye ve tanıtmaya çalışıyoruz.
İsmim Müslüm Durmaz. İstanbul'dan geliyoruz. Ee, oradaki yoğun sıcaklardan sonra buradaki serinlik hakikaten güzel oldu. Ee, evet, yani özellikle çocuklarımız hani böyle değişik ortamlarda bulunsun istiyoruz. Ee, teleferikle o yüzden böyle bir küçük seyahat yapalım dedik. Yukarısı da hakikaten çok keyifli, serin. Ee, açıkçası herkese tavsiye ederiz yani. Biz e, yaklaşık üç aydır çok yoğun çalışıyoruz. E, bu yoğun temponun içerisinden sonra İstanbul'dan e, buraya gelip e, böyle bir serinlikle karşılaşmak, e, yukarıda böyle keyifli bir ortam bulmak ailecek hepimizi çok mutlu etti.
E, muhtemelen bundan sonraki süreçte e, buranın karlı bir döneminde de tekrar buraya gelmeyi planlayacağız. E, herkese de gelmesini tavsiye ederiz.
Neslihan Balalan, e, zaten buralı olduğumuz için biliyorduk. Kardeşim misafirliğe geldi, biz de onu gezdirmek için buraya getirdik. Zaten Develiliyiz, her zaman yolumuzun üzerinde bir yer burası. E, Her yaz sık sık buraya geliyoruz eğlenmek için. Manzarası güzel, teleferik burada var. Dağ havası alıyoruz. Çocuklara değişiklik olsun. Onlar Aydın Didim'de yaşıyor. Çok sıcak bir yer. Burası onlar için değişik. Yaylası da var. Bir çıkalım dağ havası alalım dedik.
Yok abi, ben buradayım. T R T'de.
Siz T R T bünyesinde misiniz?
Benim adım Baran İsmail. Fransa'dan geliyorum. Normalde ülkeden Karaman'dan geliyorum da ilk kez geliyorum Kayseri'ye. Erciyes valla ilk kez geldim, güzel yani. İnşallah kışın da geliriz. Yani bakarız buraya da kışın. Ben iyi buldum burayı. Yukarısı da iyice serin. Hava temiz. Yani bayağı da iyi. Tavsiye ederim yani. Bütün arkadaşlarıma tavsiye ederim.
Hangi televizyonun bu?
Hangi televizyonun bu?